I remember it well, how I used to be able to tell right from wrong.
Finlandiya'dan bütün dostlarıma selamlar, sevgiler, kucak dolusu sonbahar güneşi gönderiyorum arkadaşlar. Bugünkü incelemek istediğim konu Finlandiya tarihi hakkında. Finlandiya'nın coğrafi tarihi ve ülke tarihi hakkında biraz araştırma yaptım. Bu araştırmalarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Kısa kısa tarihi, Finlandiya tarihini incelemeye çalışacağım. Zannedersem bu videom tek bir videoya sığmayacak Finlandiya tarihi. O yüzden hazırlıklı olmanızı tavsiye ederim. Belki biraz da rakamlar sizi boğabilir. Umarım sıkılmazsınız. Elimden geldiğince kısa ve öz, açıklayıcı anlatmaya çalışacağım. Anladığım kadarıyla, anlatabildiğim kadarıyla. Şimdiki Finlandiya coğrafyasının tarihi on bir bin yıl öncesine kadar gidiyor. on bir bin yıl öncesi buzul çağının bitişi, buzulların buz çağının bitişi, buzulların erimesine rast gelmektedir. on bir bin yıl öncesine kadar dünyada buzulların en yaygın olduğu dönemdir. Bu dönem şimdiki Avrupa'nın Almanya'ya kadar uzanıyordu. Yani buzullar kuzeyden başlayıp Almanya'ya kadar geniş olarak örtüyordu. on bir bin yıl öncesinde buzullar, buzlar erimeye başlayınca buzulların kenarları Finlandiya'ya kadar çekildiler. Bu buzulların kalınlıkları arkadaşlar iki ile beş kilometre arasında değişiyordu. O yüzden bu buzullar Finlandiya coğrafyasındaki yer kabuğunu çökertmişlerdir. Buzullar eridikten sonra bu yer kabuğu yavaş yavaş hala daha yılda hatırladığım kadarıyla dört santim olmak üzere yükseliyor. Bunun en güzel örneğini Güney Finlandiya'da bana yakın olan Asikkala'daki Vääksyn Kanava'da görebilirsiniz. Burada iki göl vardır. Gölün birisinin olduğu yerdeki yer kabuğu diğer göle göre daha çabuk, daha hızlı yükseldiği için aralarında vardır. Yani gölün birisi yukarıda kalmış, birisi de aşağıda kalmıştır. Şimdi hızlı hızlı konulara geçelim arkadaşlar. Milattan önce dokuz bin ile sekiz bin yıl öncesi, yani on bir bin yıl öncesine rast geliyor. Buzullar, buzul buz çağı bitmiş oluyor. Ve bu buzulların kenarları, buzullar Finlandiya'ya kadar çekiliyorlar. Şimdiki Lahti, Päijänne yani Salpausselkä bölgesinde bulunuyor bu kenarlar arkadaşlar. Buzulların kenarları. Karyala'da, Karyala bölgesinde milattan önce yedi bin üç yüz yıl önce dünyanın en eski balık ağı bulundu burada arkadaşlar. Bulunmuş burada. bin dokuz yüz on üç yılında olduğunu zannediyorum. Yani yirminci yüzyılın başlarında bulundu. Milattan önce altı bin beş yüz ile dört bin iki yüz yıl arasında Suomusjärven kültürü yaşanmış Finlandiya'da. Suomusjärven kültürü demek arkadaşlar, taş devrinin en eski kültürüne Finlerin verdiği isim. Buradaki bulunan taş devrine ait buluntuların, alet, edevatların yüzünden. Bu kültür neredeyse bütün Finlandiya'da bu kültürün izlerini rastlamak mümkün. Milattan önce dört bin iki yüz ile iki bin yılları arasında ise Tarak seramik kültürü ismini verdikleri kültür yaşanmış. Burada arkadaşlar seramik dediğim bildiğimiz çanak çömlek, topraktan yapılan çanak çömleklere tarak şeklindeki süslemeler olduğu için bu isim verilmiş. Bunun Fincesi Kampakeraminen Kulturi. Tarak seramik kültürü diye ben çevirdim bunu arkadaşlar. Buradaki yaşayanların büyük ihtimalle Fin Ugril oldukları düşünülmektedir. Bu çağa ait dünyanın en eski aracı bulunmuştur arkadaşlar. Bu araç dünyanın en eski kayağıdır. Tahminen milattan önce üç bin iki yüz doksan sekiz yılına ait olduğu sanılıyor. Bu kayağı Lahti Müzesi'nde görebilirsiniz arkadaşlar. Milattan önce iki bin beş yüz ile bin beş yüz yılları arasında Baltıklardan Finlandiya'ya, bugünkü Finlandiya coğrafyasına çekiç, balta kültürü geçmiş, tarım geçmiş. Baltıklardan bugünkü Finlandiya coğrafyasına tarım yayılmış ve aynı dönemde de ismi değişiklik gösteren yığma mezar kültürü doğmuş arkadaşlar. Bunu Fincesi Kivikausten kültürü, kültürü deniliyor. Ee, ısıtıcılar kültürü diyorlar. Artık kim nasıl bir isim verdiyse yığma taşların olduğu, ne amaçla kullanıldığını bilmiyorum ben. Ee, Türkçesini yığma taş mezar kültürü veya yığma taşların, höyüklerin doğduğu bir kültür. Milattan önce bin beş yüz ile beş yüz yılları arasında ise bronz çağı. Milattan önce bin beş yüz ile beş yüz yılları arasında bronz çağı, yığma taş mezarlar çağı ve ısıtıcılar dedikleri çağ başlamış arkadaşlar. Bu ısıtıcılar çağı ne olduğunu bulamadım, bilemedim. Bilenleriniz varsa bana yazsınlar arkadaşlar. Türkçesini bulamadım daha doğrusu. Milattan önce beş yüz ile milattan sonra bin yüz elli yıllar arasında demir çağı yaşanmış arkadaşlar. Antik kaleler yapılmış. Ondan sonra sunaklar bulunuyor. Onu Türkiye'den biliyordum ki bunun Fincesi Kuppikivi olması lazım. Sunak arkadaşlar. <laughs> Milattan sonra bin yüz elli ile bin üç yüz yılları arasında ise Haçlıların zamanına rast geliyor. Efsaneye göre Piskopos Henrik bin yüz elli beş yılında Finlandiya'ya gelmiş. Bu dönemde İsveç bugünkü Finlandiya coğrafyasını egemenliği altına alıyor. Bundan daha önce Finlandiya, şimdiki Finlandiya coğrafyası kimseye ait değilmiş. Yani ei kenenkään maa. Milattan sonra bin üç yüz yirmi üç yıllarında ise Pähkinäsaaren barışı yapılıyor. E, İsveç ile Novgorod arasında Finlandiya'nın ilk doğu sınırı Karelya'dan başlayıp Peremere'ye kadar giden sınırmış arkadaşlar. bin üç yüz doksan yedi ile bin beş yüz yirmi bir arasında ise Olavi Kalesi yapımı başlıyor. Danimarka Finlandiya'ya saldırıyor. bin dört yüz doksan beş yılında bu kurulan birlik, Kalmar Birliği de bu şekilde dağılıyor bu yıllar arasında. Yani Kalmar Birliği kurmuşlar. Kalmar isimli bir birlik kurulmuş. Onun için Olavi Kalesi inşa edilmiş. Danimarka bu birliğe saldırınca ve Kusta Vasa isyanı da bu birliğin dağılmasına sebep olmuş. Arkadaşlar bu konular biraz yabancı olduğu için bana Finlandiya tarihi siz de bileceksiniz ki hepimize çok yabancı, birazcık zorlanıyorum. O yüzden sürçülisan edersem kusuruma bakmayın. bin beş yüz yirmi üç yılı ile bin beş yüz altmış yılları arasında Kusta Vasa'nın egemenlik çağı. Bu yıllar arasında din temizliği yapılıyor, yani din, din kırımı yapılıyor. İnsanlar öldürülüyor. Turku'nun piskoposu Mikael Agricol, Agricola ilk defa Fince'ye İncil'i çeviriyor bin beş yüz kırk sekiz yılında ve aynı zamanda Fince dili bu şekilde yazıya geçmiş oluyor arkadaşlar aynı zamanda. bin beş yüz elli yılında ise bugünkü başkent Helsinki kuruluyor. Finlandiya prensliğin egemenliği altına giriyor. Kustan oğlu Yuhan'a veriliyor burası prensliği. Turku şehrinde de, Turku, Turku Kalesi'nde de Rönesans dönemine ait mahkeme kuruyor arkadaşlar. bin beş yüz altmış üç ile bin beş yüz yetmiş yılları arasında Danimarka, Polonya ya Lübeck'le savaş yılları olarak geçiyor. bin beş yüz yetmiş ile bin beş yüz doksan beş yılları arasında ise Rusya'ya karşı, savaş yapılıyor. İsveç Kralı Juhan'a Rusya'ya karşı savaş olarak geçiyor. İsveç Kralı Juhan'a Büyük Finlandiya Büyük Dükalık olarak ilan ediyor bin beş yüz seksen bir yılında. bin beş yüz doksan altı ile bin beş yüz doksan yedi arasında ırgatların, köylülerin soylulara karşı isyanı olarak geçiyor. bin altı yüz on bir ile bin altı yüz otuz iki yılları arasında Kusta ikinci Adolf'un egemenlik yılları İsveç Büyük, neyse bitirelim şimdi.
I remember it well, how I used to be able to tell right from wrong, heaven from hell, the days before we fell. Now you're an angel of the night, spreading darkness and starlight, and the ching of crystal wine makes me feel like I know why you think it's okay to hold me in my